Okyanus yüzeyinin altında gizlenmiş, sessizce bir sonraki patlamasına hazırlanan devasa bir yanardağ hayal edin. Oregon kıyılarından yaklaşık üç yüz mil uzaklıkta bulunan Axial Seamount, yakın zamanda gerçekleşecek bir faaliyetin belirtilerini gösteriyor. Bilim insanları, zirvesinin altında artan sismik aktivite ve magma birikimi gözlemlediler. Bu sadece jeolojik bir olay değil, denizaltı volkanizması hakkındaki anlayışımızı derinleştirmek için bir fırsat. Bunun gibi su altı patlamaları okyanus tabanını yeniden şekillendirebilir ve deniz ekosistemlerini etkileyebilir. Bu tür olayları izlemek, dünya çapında volkanik aktivite için tahmin yeteneklerimizi geliştirmemize yardımcı olur. Toplanan veriler, kıyı toplulukları ve deniz operasyonları için güvenlik önlemlerini bilgilendirebilir. Bu alanda bilgi sahibi olmak ve bilimsel araştırmaları desteklemek çok önemlidir. Bu doğal süreçleri anlayarak etkilerine daha iyi hazırlanabiliriz. Axial Seamount'un derinliklerine dalmak ve bu su altı devinin gizemlerini ortaya çıkarmak için bize katılın. Eksenel Denizaltı Dağı, Kuzeydoğu Pasifik Okyanusu'ndaki en aktif denizaltı yanardağıdır. Pasifik plakasının Juan de Fuca plakası ile birleştiği tektonik bir plaka sınırı olan Juan de Fuca sırtının tepesinde yer alır. Bu jeolojik ortam, onu volkanik aktivite için bir merkez haline getirir. Denizaltı dağı, çevredeki deniz tabanından yaklaşık üç bin altı yüz fit yükselir ve okyanus yüzeyinin yaklaşık dört bin dokuz yüz fit altına ulaşır. Zirvesinde, önceki patlamalar tarafından oluşturulan büyük, kase şeklindeki bir çöküntü olan bir kaldera bulunur. Volkanın patlama geçmişi vardır ve bin dokuz yüz doksan sekiz, iki bin on bir ve iki bin on beşte kayda değer olaylar kaydedilmiştir. Bu patlamalar, lav akışları ve yeni deniz tabanı özelliklerinin oluşumu ile karakterize edilmiştir. Eksenel denizaltı dağı, denizaltı volkanik süreçlerini incelemek için doğal bir laboratuvar görevi görür. Erişilebilirliği ve aktivite seviyeleri, onu bilimsel gözlem için ideal bir yer haline getirir. Davranışını anlamak, okyanus ortası sırt volkanizmasının dinamikleri hakkında fikir verir. Son gözlemler, Axial Seamount'un yaklaşan bir patlamayla tutarlı işaretler gösterdiğini gösteriyor. Bilim insanları, yanardağın altında deprem sürüleri de dahil olmak üzere artan sismik aktivite tespit ettiler. Bu depremler, magmanın hareketinden ve dünya kabuğundaki kayaların kırılmasından kaynaklanıyor. Ek olarak, aletler, magma biriktikçe yanardağın şiştiğini gösteren zemin deformasyonu kaydetti. Zirve, iki bin on beşteki son patlamadan bu yana yaklaşık on fit yükselerek önceki patlamalardan önce gözlemlenen seviyelere ulaştı. Bu şişme ve sismiklik kalıpları, Axial Seamount'taki geçmiş patlama aktivitesinin güvenilir göstergeleri olmuştur. Bu faktörlerin birleşimi, bilim insanlarının iki bin yirmi beşin sonundan önce bir patlama meydana gelebileceğini tahmin etmelerine yol açtı. Kesin zamanlama belirsizliğini korurken, yanardağın davranışı yakından izleniyor. Deniz tabanı basınç sensörleri ve hidrofonlar da dahil olmak üzere gelişmiş teknolojiler, yanardağın aktivitesi hakkında gerçek zamanlı veri sağlıyor. Bu sürekli izleme, denizaltı patlamalarına yol açan süreçleri anlamak için olmazsa olmazdır.
Eksenel denizaltı dağını izleme, son teknoloji ve işbirlikçi çabaların bir kombinasyonunu içerir. Volkan, sürekli güç ve veri iletişim yetenekleri sağlayan Ocean Observatories Initiative'in bölgesel kablolu dizisinin bir parçasıdır. Deniz tabanı aletleri basınç, sıcaklık ve sismik aktivite gibi parametreleri ölçer. Bu aletler volkanın yapısında ve davranışında ince değişiklikleri tespit ederek olası patlamaların erken uyarı işaretlerini sunar. Hidrofonlar, su altı depremleri ve magma hareketlerinden kaynaklanan akustik sinyalleri yakalar. Bu aletlerden gelen veriler gerçek zamanlı olarak karadaki araştırmacılara iletilir ve hızlı analiz ve yanıt sağlar. Uzaktan kumandalı araçlar, R O V'lar ve otonom su altı araçları, A U V'lar, numune toplamak ve deniz tabanının görsel incelemelerini yapmak için konuşlandırılır. Bu görevler, lav akışlarının bileşimi ve patlamaların deniz ekosistemleri üzerindeki etkisi hakkında değerli bilgiler sağlar. Yapay zeka ve makine öğrenimi algoritmalarının entegrasyonu, karmaşık veri kümelerinin yorumlanmasını geliştirir. Bu kapsamlı izleme yaklaşımı, denizaltı volkanizmasına ilişkin anlayışımızı ilerletiyor ve küresel volkanik tehlike değerlendirmelerine bilgi sağlıyor. Axial Seamount'ta meydana gelecek bir patlama öncelikle deniz tabanının yakın çevresini etkileyecektir. Lav akıntıları topografyayı yeniden şekillendirebilir, yeni jeolojik özellikler yaratabilir ve yaşam alanlarını değiştirebilir. Hidrotermal menfezler bozulabilir veya yeniden oluşabilir ve bu ortamlara dayanan benzersiz ekosistemleri etkileyebilir. Gaz ve ısı salınımı yerel okyanus kimyasını ve dolaşım modellerini etkileyebilir. Patlamanın uzak konumu nedeniyle insan toplulukları için doğrudan bir tehdit oluşturması olası olmasa da, gerçek zamanlı olarak denizaltı volkanik süreçlerini incelemek için nadir bir fırsat sunar. Bu olaydan elde edilen içgörüler, nüfuslu alanlara daha yakın olanlar da dahil olmak üzere diğer volkanik sistemler için tahmini modelleri iyileştirebilir. Sualtı patlamalarının mekanizmalarını anlamak, daha geniş jeolojik bilgiye ve tehlike hazırlığına katkıda bulunur. Toplanan veriler, dünya çapındaki diğer denizaltı volkanları için izleme sistemlerinin tasarımına bilgi sağlayabilir. Bu bilgi, kıyı topluluklarını ve deniz altyapısını potansiyel volkanik tehlikelerden korumak için çok önemlidir. Bilim camiası, Axial Seamount'taki patlamanın sağlayacağı bilgi zenginliğini merakla bekliyor. Kamuoyu farkındalığı ve katılımı, bilimsel araştırma ve tehlike hazırlığının hayati bileşenleridir. Eğitim girişimleri, toplulukları denizaltı volkanlarının doğası ve potansiyel etkileri hakkında bilgilendirebilir. Vatandaş bilimi programları, bireylerin veri toplama ve analiz çabalarına katkıda bulunmalarını sağlar. Araştırma bulgularına açık erişim, şeffaflığı teşvik eder ve bilimsel çabalara yönelik kamu güvenini teşvik eder. Medya kapsamı ve belgeseller, sualtı volkanik aktivitesinin önemine dikkat çekebilir. Bilim insanları, eğitimciler ve iletişimciler arasındaki işbirlikleri, bilginin yayılmasını artırır.
Katılım gösteren topluluklar, bilimsel araştırma ve çevre yönetimini desteklemek ve savunmak için daha iyi donanımlıdır. Dünya sistemlerinin birbirine bağlılığını anlamak, küresel sorumluluk duygusunu teşvik eder. Bilgili ve katılımcı kalarak, bireyler bilimsel keşif ve dayanıklılığı ilerletmede rol oynayabilir. Birlikte, gezegenimizin gizli sınırlarının keşfine değer veren ve destekleyen bir kültür yaratabiliriz. Axial Seamount, gezegenimizin jeolojisinin dinamik doğasının bir kanıtı olarak duruyor. Beklenen patlaması, bilimsel ilerleme ve anlayış için eşsiz bir fırsat sunuyor. Titiz izleme ve araştırma yoluyla denizaltı volkanizmasının karmaşıklıklarını çözebiliriz. Elde edilen içgörüler yalnızca bilgimizi artırmakla kalmayacak, aynı zamanda küresel güvenliğe ve hazırlığa da katkıda bulunacaktır. Bu bilimsel çabaları ilerletmek için kamuoyunun katılımı ve desteği esastır. Axial Seamount ve diğer jeolojik olaylarla ilgili gelişmeler hakkında bilgi sahibi olmanızı öneririz. Eğitim kaynaklarını keşfetmeyi, vatandaş bilim projelerine katılmayı veya araştırma girişimlerini desteklemeyi düşünün. Dünyanın dinamik sistemlerine yönelik kolektif bir takdiri teşvik etmek için bu bilgiyi başkalarıyla paylaşın. Birlikte gezegenimizin harikalarını kucaklayabilir ve daha güvenli, daha bilgili bir dünyaya katkıda bulunabiliriz. Axial Seamount'un derinliklerine doğru bu yolculuğa katıldığınız için teşekkür ederiz. Meraklı kalın, bilgili kalın ve meşgul olun.